Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alaz zalimin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şirah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid-dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu Allah. قال الله تبارك وتعالى عز وجل في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صدق الله العظيم ونطق رسوله النبي الكريم الأمين. Değerli kardeşlerim, yeryüzünde ibadet için yapılan ilki Kabe-i Muazzama'dır. Yani Allah-u Teala da inne evvele beytin vudi'a linnâsi bi Bekke'te mübareke. İlki Kabe-i Muazzama'dır. Rivayet edilir ki Hz. Adem Aleyhisselam ilk olarak Kabe'yi bina etmiştir. Kabe'yi bina ederken de harem sınırları çizgisinden melekler sıralanmış. Ona göre de Adem Aleyhisselam taşlar koymak suretiyle o harem sınırlarını belirlemiştir.
Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Mekke'de dünyaya gelmiş. Allah'a ibadet için ilk yapılan beyt Kabe'ydi. Yine kıyamete kadar devam edecek olan Beytullah da yine Kabe'dir. Ayet-i kerimeye dikkat edersek bir önceki ayette de ve iz kâle İbrahimu rabbic'al hâzâ beleden âmina. İbrahim Aleyhisselam dedi, Rabbim bu beyti emniyet yeri kıl. Buranın sakinleri de emniyette olsunlar. Beyt de aynı zamanda emniyetin içerisinde olsun. Beytullah da emniyetin içerisinde olsun. Nitekim Allah Celle Celaluhu Beyt-i Muazzama'yı korumuş. Nuh tufanında her taraf yerle bir olunca tufanı da toprağın altında kalmış. Daha sonra da İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'la birlikte eski temelleri bulup beytin direklerini dikmişlerdir. Tabi bu arada bir şey daha söyleyeyim. Bazı müsteşriklerin etkisinden kalan müfessirler Reşit Rıza gibi onlar tefsirinde işte Adem Aleyhisselam zamanında beytin belirlenmesi yapılmasını kabul etmiyorlar. Bu İsrailiyattan gelen bir hikayedir deyip aslında kendileri İsrailiyat fikirlerinin etkisinden kalmışlar. O da ayrı. Evet, İbrahim Aleyhisselam dua ediyor. Ya Rabbi bu beyti emniyet diyarı kıl ve onun ehlini de varzuk ehlehu mine's-semarati men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Onun ehlinden kim Allah'a ve ahiret gününe iman ederse rızıklandır. Onları rızıklandır diyor. Yani burada kafirlerin rızık almaması gerekiyordu İbrahim Aleyhisselam'ın duasında. Fakat Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Kâle ve men kefere fe umetti'uhu. Kim küfrederse onları da nimetlendiririm. Bir meta, geçimlik veririm onlara diyor. Fe umetti'uhu kalilen sümme attarruh. Onlara da az bir geçimlik veririm ama sonra ettarruhu ila azabin nar.
Onları cehennem ateşine zorla gönderirim. Evet, ızdırari diyoruz buna, ızdırari bir emir, ihtiyari değil. Dünyada Allah Celle Celaluhu'nun insanlara vermiş olduğu emirler ihtiyaridir. Muhalefet etme imkanı vardır ama ızdırari emirlerde muhalefet etme imkanı yoktur. Izdırari, yani cehenneme sürüklenirken onların itiraz etme gibi bir hakları yoktur. Öyle bir imkanları da yoktur. Ve bi'sel mesir. Cehenneme gelince cehennem ne kadar kötü varılacak bir yer. Azap yeri. Azap yeri. Mükafattan, nimetlerden eser yok. Sadece azap yeridir. Şimdi tekrar geliyoruz. Ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyt. Vaktaki İbrahim Aleyhisselam ve İsmail diyor. İsmail Aleyhisselam'la birlikte beytin direklerini, temellerini yükseltti. Şimdi biz bu ifadede de anlıyoruz ki İbrahim Aleyhisselam ile İsmail Aleyhisselam bunun temelini kendileri atmamışlar. Var olan bir temelin üzerine binayı yükseltmişlerdir. Fakat müsteşriklerin etkisinden kalan bazı müfessir kılıklı insanlar kasıtlı olarak kendilerine eğer yanlışa yorumlayabilecek ihtimal varsa hemen ona saldırıyorlar. O şekilde lanse etmeye çalışıyorlar. Ve onun ehli dediğimiz zaman Mekke'nin ehli en son peygamberin geleceği, gönderileceği, bahsolunacağı yerdir. Son peygamberin geleceği yer Hz. İbrahim'in oğlu İshak'tan gelen İsrailoğulları peygamberleri değil de İsmail'den gelen son ümmet de zira buradan başlıyor. Ümmet-i Muhammed'in başlangıcı buradadır. Sebebi gelince sebepleri çok. Hikmetleri de var. İbrahim Aleyhisselam'ın İsrailoğullarından gelen evlatları her ne kadar işlerinden gelen peygamberler o toplumu uyarmaya çalışmış olsalar da onlar çok bozuk karakterlere sahip olup sık sık sözlerinden dönen kimselerdi.
Allah'a verdikleri sözden dönen kimseler, nice nimetlerle karşılaştıkları halde yine şımaran kimseler, zorluklara düştükleri vakitte bu sefer peygamberlerine yalvaran kimseler, hatta kölelik hayatını bile hürriyet hayatına tercih ediyorlar. Sadece dünyalık bazı nimetler karşılığında. O karaktere gelmişler. Ve bunlar kıyamete yakın zamana kadar da bütün insanlığın başına bela oluyorlar. Ama ahir zaman peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise şahid ümmettir. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاهُمْ اُمَّةً وَسَطًا. جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا. Sizi böylece vasat bir ümmet kıldık. Nasıl? لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. İnsanlar üzerine şahitler olasınız diye. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Ve Resul da sizin üzerinize şahit olacaktır. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şahit olacak. Ne demek? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetin üzerinde şahit olacak. Ben bu ümmete Allah'ın dinini tebliğ ettim. Diğer ümmetler peygamberlerini bile yalancı çıkarmaya çalışacaklar. Bize gerektiği gibi tebliğ edilmedi diyecekler. Fakat bu ümmet onlara da şahitlik edecek. Diyecek ki evet peygamberler geldi, diğer peygamberleri de savunacaklar. Peygamberler geldi, hakkı anlattı insanlara. Bu toplumlara hakkı anlattılar fakat bunlar isyan etti. Bunlar o peygamberlerin izini takip etmedi diyecekler. وَاِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. İbrahim Aleyhisselam da İsmail Aleyhisselam da beytin direklerini yükselttiler. Beyt tamamlandıktan sonra şöyle dua ediyorlar. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbimiz bizden yapmış olduğumuz ibadeti ve çalışmaları kabul eyle. İnneke entes semi'ul alim. Sen her şeyi hakkıyla işiten ve hakkıyla her şeyi bilensin. İşiten ve bilensin. Rabbena vec'alna muslimeyni lek.
Rabbimiz her ikimizi sana teslim olan kullarından eyle. Sana teslim olan kullarından. Bakın, teslimiyet sorgusuzdur, hesapsızdır, pazarlıksızdır. Teslimiyette pazarlık olmaz. Pazarlık yapmıyorlar zaten. Kim pazarlığa oturdu Allah Celle Celaluhu ile ilk olarak? İblis. Evet, İblis pazarlığa oturdu. Ama teslimiyet pazarlıksız olur. İman öyledir. Ve min zürriyetina ümmeten muslimeten lek. Ve bizim zürriyetimizden de sana teslim olan Müslüman bir ümmet meydana getir. Bu ümmetten maksat eğer İsrailoğulları olsaydı Hz. İbrahim'le beraber İshak'ın olması gerekiyordu. Ama Hz. İbrahim'le beraber İsmail Aleyhisselam var. İşte bunlardan gelen ümmet, İsmail Aleyhisselam'ın soyundan gelen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ümmeti kastedilmiştir. Rabbena vec'alna muslimeyni leke ve min zurriyatina ümmeten muslimeten lek. Ve zürriyetimizden de sana teslim olan Müslüman bir ümmet meydana getir. Ve erina menasikena ve tub aleyna. Bir de bu yapılan hac ve harem-i şerifin ibadet şekillerini mensek müfret olarak geçer, menasik cemisi odur. Bunun ibadet kuralları nelerdir, nasıldır onu bize göster ki o şekilde biz ibadet edelim ve bizden sonraki insanlara da aynı yolu gösterelim. İnneke entet tevvabur rahim. Çünkü sen tevbeleri hakkıyla kabul eden merhamet sahibisin, rahmet sahibisin diye Allah Celle Celaluhu'ya dua ediyorlar. Yaptıkları hizmetin makbul olması için ve daha sonraki insanlar onların izinden yürüyerek, isyanın izinden değil, teslimiyetin izinden yürüyerek cennete girsinler diye. Rabbena veb'at fihim rasule. Rabbimiz onlardan bir Resul gönder. Müfessirlerin büyük çoğunluğu bu Resul'dan maksadın Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu ifade etmişlerdir. Rabbena veb'at fihim Meydana getir onlardan Resulen bir Resul ki minhum onlardan yetlu aleyhim ayatike, senin ayetlerini okusunlar. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikme, onlara kitabı ve hikmeti öğretsinler. Birçok müfessir burada kitaptan maksat Kur'an-ı Kerim'dir, hikmetten maksat da Resulullah'ın sünnetidir demişlerdir. Kur'an ve sünnet. Ve bunu öğretsinler diye. Vel hikmete ve yuzekkihim, ve onları arındırsınlar. Neyden? Günahlardan, yanlışlardan, hatalardan onları arındırsınlar, tezkiye etsinler. Yani temize çıkarsınlar. İnneke entel azizul hakim. Sen izzet sahibi, güçlü ve hikmet sahibisin. Her şeyi yerli yerince bilen ve yerli yerince yapan izzet sahibisin, hikmet sahibisin diyorlar. Biz de zaten aynı şekilde duaları yapıyoruz. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ اِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ. Her kim İbrahim'in milletinden yüz çevirirse ancak nefsine zulmetmiş, daha doğrusu bazı manalarda ahmaklık etmiş olurlar İbrahim'in milleti. Biz diyoruz ta çocuklara da eskide Osmanlı döneminde de medreselerde öğretirlerdi. Kimin milletindesin? İbrahim'in milletinden. Kimin ümmetindesin? Muhammed'in ümmetinden deriz. İşte evet, Hz. Muhammed'in ümmetinden ve İbrahim'in milletindeniz. Ve men yergabu an milleti İbrahim, her kim İbrahim'in milletinden yüz çevirirse, evet, İbrahim'in milletinden olmaktan Yahudiler önce yüz çevirdiler, Hristiyanlar yüz çevirdiler. Ben Müslümanım dediği halde, Peygamberim Hazreti Muhammed dediği halde onun nizamından yüz çevirip beşeri sistemlere yönelen kimseler de aynı şekilde yüz çevirmiş olurlar. Onlar da ahmaklık yapmış olurlar. وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ. Kim onu Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Onu seçmiştir Allahu Teala. İnsanlık içerisinde onu seçmiştir. Fid dünya, dünyada ve innehu fil ahireti lemine salihin. Ve ahirette de o salihlerdendir. Salihlerin yeri cennettir. Ahirette, evet, dünyada seçilmiştir.
وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَاِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. Ahirete de salihlerdendir. İz kâle lehu rabbuhu eslim. Vakta ki Rabbi ona teslim ol dedi. Ne dedi o da? Kâle eslemtu li rabbil alemin. Ben alemlerin Rabbına teslim olmuşum dedi. Buradaki bir mana zaten Müslüman ol. Ben de alemlerin Rabbına teslim olmuş bir Müslümanım manası da var. Ve vessâ biha İbrahim beni ve Yakub. İbrahim ve Yakup kendi evlatlarına vasiyet ettiler. Ne dediler? Ya beniyye innallâhe istafa lekumud dîne felâ temûtunne illa ve entum muslimun. Ey evlatlarım, Allah Celle Celaluhu size din olarak İslam'ı verdi. Başka şekilde değil. Allah'ın dini odur. İlla ve entum muslimun. Ancak Müslümanlar olunuz diye Allah-u Teala emretti. Hani biliyoruz, bütün peygamberlerin dini İslam'dır. Allah Yahudilik diye bir din emretmemiş. Yahudilik Hz. Yakup'un oğullarından Yahuda adında çocukları, kabilesi çok olan bir kimse olduğu için ona Yahudilerin içerisinde en kalabalık güruh onun koludur, onun evlatlarıdır. Ondan Yahuda denilmiştir. Hristiyanların için Nasrani denilmiştir. Hz. İsa Nasıriye'de yaşamış olduğundan dolayı orada tabi olanlara Nasıriyeliler manasında Nasara denilmiştir. Yoksa Allah-u Teala Hristiyanlık, Yahudilik gibi bir din nazil etmemiştir. Hepsinin dini İslam'dır. Evet. Ve felâ temûtunne. Başka şekilde ölmeyiniz. Ölmeyiniz. Asla ölmeyiniz. Ya illa ve entum muslimun. Ancak siz Müslümanlar olarak ölünüz. Bu arada bazıları iman ayrıdır, İslam ayrıdır. İman ile İslam ayrı ayrı şeylerdir diyor. Bir madalyonun iki yüzü gibi. Biri iman, biri İslam. Bunları birbirinden ayırt edemezsiniz. O halde Müslümana ya bu ne kafir bir Müslüman diyebilir misiniz? Öyle olmaz. Ne kafir bir mümin diyebilir misiniz? Öyle olmaz. Mümin Müslümandır, Müslüman da mümindir. Bakın burada da vela fela temutunne illa ve entum muslimun. Ancak başka şekilde ölmeyin. Müslüman olarak ölünüz buyuruluyor.
Em kuntum şuhedâe iz hadare Ya'kubul mevt. Yakubel mevt. Onlar başka şey söylüyorlardı. Yahudiler özellikle başka şeyler söylüyorlardı. Yok Müslüman olarak değil de Yakup şu şekilde öldü, şöyle vasiyet etti diyorlardı. İşte Allah Celle Celaluhu em kuntum şuhedâ iz hadare Yakubel mevt. Yakup vefat ettiği vakit siz orada mıydınız? Orada onlara şahit mi oldunuz? İz kâle li benihi mâ ta'budûne min ba'di. O şöyle dedi: ey evlatlarım, benden sonra kime ibadet edeceksiniz? Benden sonra siz kime ibadet edeceksiniz dedi. Kalu na'budu ilaheke ve ilahe âbâike İbrahim ve İsmail ve İshak'a ilahen vahida. Biz senin babanın, Yakup'un, İbrahim'in, İsmail'in Rabbi olan Allah'a ibadet ederiz. O ilah ise bir tane ilahtır. İki tane ilah yok. Bir tane ilah. O da Allahu Teala. Ve nahnu lehu muslimun. Ve onlar da demişler biz Müslümanlarız. Dikkat ettiniz mi? Yakup Aleyhisselam'ın çocukları biz Müslümanlarız demişlerdi. Ama gerçekten Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı bütün kemalatıyla tebliğ ettiği vakitte Müslümanlıktan kaçmışlar, uzaklaşmışlardı. Bir de onların geçmişleri üzerinde kendilerine övgü getirenler veyahut da karşı tarafın geçmişleri üzerinde yergi meydana getirmeye çalışanlar olmuştur. Ne demek? Irkçılık yapanlar olmuştur. Kavmiyetçilik yapanlar olmuştur. Bunun karşılığında da onların yaptıkları yani sizi kurtarmaz. Evet, onların yaptıkları sizi kurtarmaz. Siz iman ettikten sonra atalarınızın kafir olması da size bir zarar vermez. Nitekim Ebu Cehil'in oğlu İkrime Müslüman olup sonra da Yermuk Savaşı'nda şehit olmuştu. Babası da Allah Resulü'nün ifadesiyle bu ümmetin firavunu demiştir. Ebu Cehil için Peygamberimiz öyle demiştir. Bu ümmetin firavunu. Babasının o kötü durumu ona zarar vermemiştir.
O halde onların faydaları da zararları da ancak kendilerinedir. Tilke ummetun kad halet. Onlar geçmiş bir ümmettir. Leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum. Onların kazandıkları kendilerine, sizin kazandığınız da kazancınız, sevaplarınız ve günahlarınız da ancak sizedir. Ve la tus'elûne ammâ kânû ya'melûn. Siz onların yaptıklarından sorumlu değilsiniz. Onların yaptıklarının hesabı sizden sorulmayacaktır. Sevapları da size verilmeyecektir. Günahları da verilmeyecektir. Onların yaptıklarından siz sorumlu değilsiniz. Aynı ayet-i kerime sonraki sayfada da geçiyor. Daha sonra inşallah tefsirde onlar da izah edilir. Şimdi değerli kardeşlerim, evvela burada Müslümanların bir araya gelmesine vesile olan bu izdivaç olayından dolayı Allah Teala hepsine yardım etsin. Ve Allah Celle Celaluhu sizlere de kat kat sevaplar nasip eylesin. Bu izdivacı da hayırlı ve mübarek eylesin. Allah Celle Celaluhu hepimizi hakka hak bilip hakka ittiba eden, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden muttaki kullarından eylesin. Allah Celle Celaluhu hepimizi bütün şerlerden muhafaza eylesin. Bütün hayırlara nail eylesin. Yüce Allah bizleri rızasından ve sırat-ı müstakimden ayırmasın. Allah-u Teala bizleri sevdiği kullarından eylesin ve onlardan ayırmasın. Allah-u Teala bizleri bütün şerlerden, sevmediklerinden ve onların fitnesinden de, şerlerinden de uzak eylesin, muhafaza eylesin. Allah-u Teala hep bizi sevdiği kullarla birlikte eylesin. Allah-u Teala dünyada da ahirette de cennetlik olan kullarından eylesin. Yüce Allah bizleri söz verip sözünde duran, ölçüsü Kur'an ve sünnet olan, hevai nefisler, duygular, duygusallıklar, taassuplar, asabiyetlerden uzak eyleyip, söz verip sözünde duran, Allah'a söz verip evvela sözünde duran muttaki kullarından eylesin.
Ölçümüz devamlı Kur'an ve sünnet olsun. Kur'an ve sünnete göre hareket edelim. Kur'an ve sünnetin reddettiği şeyleri reddedelim. Onların reddetmediği şeyleri insanların kınamasıyla da olsa biz kınamayacağız. Çünkü bizim ölçümüz Kur'an ve sünnettir. Bize göre ayıp olan şeyler günahlardır. Övülen şeyler de sevaplardır. Ayıp olan şeyler günahlardır. Bazen insanlar hevai nefislerinden dolayı Kur'an ve sünnet ölçülerini göremiyor, göz ardı edebiliyor, perdeleniyor. Kur'an ve sünnet ölçüleri içerisinde hareket etmek bizim hayatımızın şiarı, gereği, zorunlu kuralları olması lazım ki öyle eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.